Bu da geri vitesi.
Önce öyle.
Bu da geri vitesi. Sargı sarımı ve sensör değişimi yapılan motorun sıra verniklenmesine geldi. Vernikledikten sonra çalışıp çalıştırıp size bir video çekip daha tekrar göndereceğim. Çok güzel oldu. Görüldüğü gibi e, bu güçlendirilmiş şekli fazla telle sarıldı. Kat sayısı, tel çapı olarak fazla tel kullanıldı. Orijinali ile birebir aynısı oluyor sarım şekli. Sarımı biten e, motor sargıları güçlendirilen motorun çalışması bu şekilde. Çok güzel oldu. Güle güle kullanın. İyi günler.